Japonya ile tabii 130 yıla dayanan köklü Japonya'dan misafirlerimize sizler eşlik ediyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz tekrar.
Bizler çok teşekkür ederiz.
Japon hükümetinin desteğiyle bu 7 kişilik akademisyen heyet ülkemizde 3 ilçeyi ziyaret etmekte. Kaynaşlı ilçemiz programın ilk ayağını oluşturuyor. Akabinde Adapazarı ve Gölcük ilçelerinde de incelemelerde bulunacaklar. Biraz evvel Kaymakamlık toplantı salonunda misafirlerimize bir sunum gerçekleştirdik. Allah bir daha yaşatmasın. Maalesef 12 Kasım 99 tarihinde 7.2 büyüklüğünde bir deprem yaşadı bu ilçe. O yönüyle acı hatıraları var ama devlet vatandaş kucaklaşmasıyla işbirliğinde o acıları geride bırakıp yeniden imar etmişiz. Japon misafirlerimiz de bu 26 yıllık süre zarfında muhtelif zamanlarda ilçemizi ziyaret etmişler. İyi uygulama örneklerini yerinde müşahede etmişler, gözlemlemişler. Bugün de bu ziyaretlerin sonuncusunu gerçekleştirmekteler. Tedbirlerimizi her zaman en üst düzeyde tutmamız gerekiyor. Bu kapsamda karşılıklı bilgi paylaşımı olmakta. AFAD İl Müdürümüz Ali Bey de bizlere eşlik ediyor bu programda.
日本はトルコと同じように地震や災害の多い国です。そこで私たちはその地震や災害の教訓を未来に伝えるために、各国で取り組まれているさまざまな努力を比較するための研究を続けています。そこで今回私たちはトルコの地震の災害を未来に伝えていく努力を勉強するために、学ぶために今回ここにやってきました。
はい、ありがとうございました。Bu sefer buraya geldiğimizdeki amacımız Türkiye ve Japonya çok uzak ülkeler olmasına rağmen kaderleri aynı. Depremle savaşmak zorunda, depremle mücadele etmek zorunda, depremle yaşamak zorunda olan ülkeler. Biz de bunu bildiğimiz için buradaki depremde yaşananları, deprem öncesi, deprem sonrasıyla arasındaki farkı, bunları çalışıp deneyimlemeye geldik. Bundan sonraki amacımız her iki ülke arasında iletişim kurup daha ileriye götürebilmek çalışmaları. Bu sebeple geldik.
60軒の建物があるそうです。別のところの空いていた土地に新しくなります。O tarafta şey var mıydı daha önce? Mesela şehir merkezi o taraf kullanılırken konut var mı?
Faaliyetlerimiz neler? Onunla ilgili bir sunum yapacağız.
5、6 分ぐらいの動画があります。プレゼンテーションですね。
Ondan sonra da akabinde depomuza geçeceğiz. Elimizdeki envanterler hakkında bilgilendirme yapacağız.
こっち、そうだ、タンクがある。タンクがあって。
Burada da yaparız, burada da yaparız, orada da yaparız.
記念の写真どうしましょうか、先生。ここか外かで、外でいいですね、こっちの。